Uyan, vur, vurun davullar, kocaman kocaman.
Bizim bu atasporumuz 700 yıldan beri burada var.
1071'de bir gedik açıp içeri girdik. Buraları yurt bildik. Bedel ise bedeli Çanakkale'de, Dumlupınar'da, İnönü'de 15 Temmuz'da ödedik. Vatanım, toprağım, Türkiye'm benim. Yakarım kem gözle bakanı sana. Namusum, kutsalım bu vatan bana. Edirne'den Kars'a, İzmir'den Van'a. Baş pehlivanlar dizilir er meydanına. Bu bayrak, bu vatan, şanımız bizim. Tarihe kazılı Türk, adımız bizim. Sana feda olsun, kanımız, canımız bizim. Vatanım, toprağım, Türkiye'm benim.
300 minareden ezan sesleri midir gelen? 40 davulun sesi midir? Yoksa Koca Yusuf'u gelen? Yurtta Ortaköy er meydanı kaynıyor. Azanı mıdır gelen? Hey! Manisa, Karaibo, uyuyor musun? Yurtta Ortaköy er meydanında kıran kırana güreşler var. Duymuyor musun?